Diyoruz. Hayırlı işler. Allah kolaylıklar versin. Bereketli olsun. Geliyor abi. Selamünaleyküm. Tezgahtaki de sadece.
Hayırlı işler.
Kolay gelsin, iyi alışverişler, hayırlı günler.
Hoş geldiniz başkanım.
İşin rast gelsin.
Teşekkürler. Sağ olun. Oylar size inşallah.
İşin rast gelsin. Bademin iyisi burada.
Tabii buyurun buyurun.
Başkanım şunu şöyle soyun da yiyin. Şunu soy. Ellerim çamur olmasa ben soyacağım.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. İşiniz rast gelsin, sağ olasın. Bu elmalar Yahyalı'nın mı?
Ahmet Ahmet
Erkek dedi başkan.
Yahyalı'nınmış vekilim elmalar. Kolay gelsin, hayırlı işler. Allah rast gelsin, iyi alışverişler. İşiniz rast gelsin. Yerli Anamur Kayseri.
Aa, başkanım hoş geldiniz.
Eyvallah, hoş bulduk. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İyisiniz değil mi?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
İyiyiz elhamdülillah, yaramaz yok, sağ olasın.
Elhamdülillah. Çok şükür.
Size bir pazarcı önlüğü.
Evet, teşekkür ederim.
Hadi rastgele, Allah kolaylıklar versin.
Allah razı olsun. İnşallah gelsin.
Amin. Diyor ya. Domates de kokuyor ha.
İyisi olmazsa babam satmaz.
Lafı duydun mu?
Doğru diyor. Salatalık da.
Yeni Doğan'da oturuyor.
Çay ikram edeyim.
Başkanım ikram etti sana.
Allah razı olsun, afiyet olsun. İşin rast gelsin, hayırlı işler, Allah kolaylıklar versin. Bereketli olsun. Yenileyelim eski önlükleri. Eski önlükleri yenileyelim. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. Allah rast getirsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Alıyorum baba, kendin al. Kendin al.
İyisin değil mi abi?
Elhamdülillah. Sizler de
Allah iyilik sağlıklar versin, şükür.
Baba şu telefonunu al.
hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Allah İşin rast gelsin, sağ olasın. Paraları koymak için önlük bir tane daha ver. Yeter mi? Hayır. Ya valla gön, gönlü, gönlü geniş adamlar var ya. Amin, hep birlikte Allah razı olsun. Helal olsun sana bak.
Başkanım kendinize iyi bakın.